Veliaht Ağaoğlu, Gümüşova Adaköy'de 2018 yılında biyokütleden buhar ve enerji üretimi projesini hayata geçirmiş. Orman atıkları, fındık kabuğu, çay çöpü ve pirinç kavuzunun ısı ve elektriğe çevirecek biyokütle tesisi kurmuştu. 2018'de kurulan tesisi deyim yerindeyse çevre köylüleri canından bezdirdi. Nedeni ise gece gündüz tesisten insanları rahatsız edecek derecede çıkan ses oldu. Geçtiğimiz 2019 yılında da çıkan sesten rahatsızlık duyduklarını belirten köylüler, köy muhtarına giderek sorunlarını dile getirmiş. Muhtar ise 2019 yılına kadar bu sorunun halledileceğini ifade etmişti. Ancak muhtarın bu söylemlerine rağmen çıkan ses 2 yıldır köy halkını rahatsız etmeye devam ediyor. Sadece Adaköy değil, Gümüşova ile Çilimli arasındaki en az 15 köyü etkileyen tesis sürekli buhar salmak suretiyle desibeli yüksek ses yayarak köylüleri rahatsız ediyor. Adaköy sakinleri özellikle hasta yaşlılar ve çocukların geceleri de devam eden ses yüzünden uyuyamadığını dile getirmişlerdi. Köylüler 2 yıldır çözülemeyen ses sorununun ilerleyen günlerde de çözüme kavuşmaması halinde tesisi Adaköy'de istemediklerini dile getirdi.